Ben Mustafa Kavasoğlu, aslen e, Akseki'nin Beyşehir sınırında Bademli köyünde doğmuşum. Ama bir buçuk iki yaşında buradaki birçok vatandaş gibi biz de İstanbul'a göçmüşüz. Ekmeğimizi orada e, aramışız. E, bu bölgeye e, iki bin on yılında ilk kez geldim. E, bir müze hobim vardı. E, Etnografya Müzesi ya da bir diğer bir adıyla Türk Folklor Müzesi. Onu bu köyde kurmaya karar verdim bu köyü görünce. Ve işte iki bin ondan beri de bu köydeyim. Gelince buradan ayrılamadım.
Yapı dalı ödülü bu binaya verildi. Yöreye uygun özgün yapısında olduğu için e, yapı dalı ödülü bu binada, şiltlerini birazdan içeride göreceğiz. Bu bölümde de mutfak malzemelerini görüyorsunuz. Anadolu mutfağında ne varsa bu müzede görmeniz mümkün. Dünya yemek kültüründe biliyorsunuz ki üç besin çok önemli. Ekmek, et ve süt. Bunlardan ekmeği bir tarafa koyarsak önemli olan
iki bin on bir yılında başladığımız Sarıhacılar'daki restorasyon inşaatları, işte iki bin on altı yılında tamamladığımız ve hizmete açtığımız Türk Folklor Müzesi ya da bir adıyla da Etnografik Müzemiz burası. Burayı söylediğim gibi iki bin on altı yılında inşaatını tamamladık ve açtık. Yaklaşık beş bin kadar ya da beş binden fazla etnografik objenin e, sergilendiği Türkiye'nin ilk ve tek e, folklor müzesi.
Bu bölümde de silahları görüyorsunuz. Burada kesici silahlar var. Yani kılıç, kama, pala, kasatura, süngü.
Mermi üreten malzemeler var ya da mermi yapımında kullanılan malzemeler var. Mesela size şöyle bir örnek göstereyim. Bu gördüğünüz alelade bir tuğla ve taş. Bunu insanlar şu pimlerle merkezlemişler. Bakın şöyle merkezlemiş. Şuradan birer delik açarak sonra içini oymuş ve kurşun kalıbı yapmış. Bakın bir taş ve bir e, tuğla parçasından. Düşünün, şuradan kurşunu döküyor. Şu delikten kurşunu döküyor ve içinde büyüklü küçüklü tüfek mermisi üretiyor. Bakın bu bir tüfek mermisidir. Küçükleri de burada.
Bölümde de av fişeği yapan malzemeleri görüyorsunuz. Çok eski yine İnhisarlar İdaresi'nin ürettiği mesela barut kutuları filan var. İşte gördüğünüz üzere
Böyle açılıyor. Buradan işte santrale bağlanıyor. Santralden de dilediğiniz yerle bağlantılarak konuşuluyor. Bu da Siemens'ın eski bir telefonu. Ee, yani düşündüğünüz çevirmeli değil, formüllü şöyle. İstediğiniz şeye geliyor ve böyle kullanılıyor.
Bu bölümde de işte zati eşyalar var. Tütün tabakaları, eski çakmaklar, imza kurutmalıkları, imza mühürleri, ne bileyim kehribar tesbihler, bastonlar, kırbaçlar, çeyiz bohçaları, berber malzemeleri. Orijinal sandıktan çıkma giysiler. Bölge bölge ama çok fazla giysimiz var. Müzemiz küçük. Onun için sadece yörük giysilerini burada sergiliyoruz. İlk gördüğünüz bölümde Akdeniz bölgesi. Bu bölgenin ikinci